Sevgili dostum, büyük filozof Eflatun bir eserinde şöyle der. Karanlıktan aydınlığa çıkan beden gözü hemen göremez. Önce kamaşır, sonra alışır. Aynı şekilde aydınlıktan karanlığa giren beden gözü de bir süre hiçbir şey seçemez. Bu söz bana akıl gözünü düşündürür ve kendime şu soruyu sorarım. Bazı hallerde gerçekten aydınlığa mı çıktık, yoksa gözlerimiz kamaştığı için mi hala karanlıkta sanıyoruz kendimizi? Neden bocalarız acaba derim. Ve daha önemlisi, akıl gözümüz neden bazen iyi göremez? Bir şirket düşünün. Yıllarca krizlerle boğuşmuş. Çalışanlar maaşlarını zamanında alamamış. Makineler stop etmiş. Umutlar kırılmış. Sonunda büyük bir çabayla işler yoluna girmiş. Siparişler gelmeye başlamış. Patron heyecanla toplamış kadrosunu, artık aydınlığa çıktık diyor. Ama çalışanların yüzüne bakıyorsunuz, hala karanlıktalarmış gibi duruyorlar. Hiçbir şey değişmemiş gibi sanki. Ya da tek maaşla geçinmeye alışmış bir aileyi düşünün. Eve ikinci ve dolgun bir maaş girmeye başlar. Artık ayda bir kere dışarıda yemek yemek fırsatı çıkar. O bütçeyle yılda bir hafta tatil planı bile yapılabilir. Ama o evde hala eski karanlığın, eski yokluğun psikolojisi sürer. Neden? Çünkü akıl gözü kamaşmış, göremiyor. Çünkü alışkanlık ve sıradan bilinçsizlik onların akıl gözünü kör etmiş. Bazen de tam tersi olur tabii. İnsan karanlığa düşer ama hala aydınlıktaymış gibi davranır. İşte bu da akıl körlüğüdür. Peki neden akıl gözü bazen görmez? Bunun birkaç nedeni var dostlarım. Bir, alışkanlıklarımız. Sorunlara o kadar alışmışızdır ki acı yumağı olup çıkıveririz. İki, yorgunluk. Krizler bizi öyle tüketir ki umut ışığını bile görecek enerjimiz kalmaz. Üç, kıyas kültürü maalesef. Hep daha fazlasını aradığımız için elimizdeki aydınlığı, elimizdeki etrafımızdaki değerleri küçümseriz. Nimetlerini es geçeriz. Yetişmişlik ve bilinç eksikliği de son. İşte asıl mesele aslında son maddede. Eflatun'un altını çizdiği akıl gözü burada devreye girer. Eğer sadece beden gözüyle bakarsak yanılırız. Akıl gözü olayları anlamlandırma gücüdür. Yetişmişlik, tecrübe ve bilinçle gelişir. Bu yoksa en parlak ışık bile karanlık görünür bize.
İş dünyasında da bunu çok görürüz. Ben yine kendi sektörümden bir örnek vereyim size. Bir şantiyede bir süre sorun yaşanmış bir ekibi düşünün. Sorun yaşamış bir kadroyu düşünün. Zor geçen dönem sonunda işler yoluna girmiş, ödenekler açılmış, krizler çözülmüş, makineler çalışmaya başlamıştır. Ama kadrolar, insanlar hala karamsar, hala eski günlerin gölgesinde yaşarlar. Hatta patron hala maaşları gecikmeli öder. İşte liderlik burada devreye girer. Dostlarım, liderlik sadece insanları karanlıktan çıkartmak değildir. Aynı zamanda akıl gözünü açmalarına yardımcı olmaktır. İnsanlara ışığı alışmaları için zaman tanımak, onlara bir perspektif kazandırmak ve en önemlisi bakın aydınlıktayız diyerek onlarda farkındalık yaratmak. Unutmayın, akıl gözü görmediğinde hayatımız anlamsızlaşır. Beden gözü aldanmaya başlar. Kimi zaman ışığın içinde bile karanlıktayız zannederiz kendimizi. Kimi zaman karanlığın içinde hala aydınlıktaymışız gibi davranırız. Peki bu problemi nasıl aşarız dostlarım? Bir, kendimize zaman tanıyacağız. İki, akıl gözümüzü geliştirmek için sürekli öğrenerek, sorgulayarak, okuyarak hayatımıza devam edeceğiz. Ve gördüğümüzü sadece gözlerimizle, beden gözlerimizle değil, aklımızla da tartarak. Çünkü gerçek görme ancak akıl gözü açıldığında başlar. Şimdi videomun sonunda size sormak isterim dostlarım. Hiç sizin aydınlığa çıktığınız halde fark etmediğiniz bir dönem oldu mu? Olduysa neler yaşadınız? Bana yazın, yorumlarda paylaşın lütfen. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın dostlarım.